Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Memleketin kentlerinde, siyasetinde zemheri yaşanırken inadına mimozalara, okoliptuslara, kentin ormanlarına bahar gelmiş. Bu hafta sevgili ve ezgili Bakçay Bayraktar'la birlikte Mezitli'deki yüzüncü Yıl Kent Ormanı sahilinden sizlere bildiriyoruz. İnadına bütün bu olumsuzluklara rağmen kentlerde, dünyanın kentlerinde neler olup bittiğine dair konuşmaya devam ediyoruz. Çünkü yapmayı bildiğimiz, yapa geldiğimiz işleri sürdürmenin de bu şartlar altında bir direniş anlamı taşıdığına hala ve inatla inanıyoruz efendim. Buyurun politikaları konuşmaya geçelim. İlk haberimiz Belgrad'dan. Oradaki öğrenci protestolarını, sonrasında hükümetin istifasını ve yeni atanan başbakandan bahsetmeyeceğiz. Toplu taşımadan bahsedeceğiz. Çünkü Belgrad bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren toplu ulaşımın ücretsiz olduğu Avrupa'daki e, dördüncü şehir olmuş. E, böylece artık Belgrad'daki, yani Sırbistan'ın ana başkentindeki otobüs, tramvay ve troleybüslerdeki bilet uygulaması kaldırılmış. Bu e, Avrupa'da daha önce de benzer şehirler vardı. Lüksemburg, Montpellier, Tallinn gibi kentlerde de ücretsiz toplu taşımaya geçilmişti. Ama Belgrad bir nokta yedi milyonluk nüfusuyla bu uygulamanın hayata geçirildiği en kalabalık şehir olma özelliğini kazanmış durumda. Maksat, evet, bunun bir sosyal politika boyutu olduğu varsayılabilir. Yani insanların hareket özgürlüğünü, o e, hareket hakkını, ki bu istihdama erişimde bile önemli bir faktördü. Daha önce de konuşmuştuk bunu. Ama esas önemli olan Belgrad'ın dünyanın en e, kirli havaya sahip kentlerinden biri olması gerçeğiyle bağlantılı. O trafik sıkışıklığı, arabalardan kaynaklanan emisyonların azaltılması gereği arayışı belediye kent yönetimini böyle bir politikaya itmiş. Bu e, sayede insanların daha fazla toplu taşımaya başvuracağı, e, bireysel araç, otomobil kullanımından vazgeçeceği ve filonun da yenilenmesiyle emisyon, karbon emisyonlarının azaltılacağı umut ediliyor. Böylece de o Belgrad'ın hava kirliliğinin azaltılacağı e, umuluyor diyelim. Bu, bu uygulamalar yayılacak, yayılacak gibi gözüküyor çünkü Glasgow'da da benzer bir uygulamanın denemesi başlamış. Onlar tabii diğer ülkelerdeki gibi, diğer kentlerdeki gibi tamamen ücretsiz bir e, ulaşıma geçmiyorlar. Onun yerine bir denemeyle başlıyor ki bunu da daha önce konuşmuştuk. Bu tür radikal politikaları hayata tamamen geçirmeden önce bir takım pilot uygulamalarla denenmesi, sonuçlarının görülmesi e, yoluna başvuruluyor. Glasgow'da bu ücretsiz toplu taşıma uygulamasını başta bin kişilik bir deneme e, kitlesiyle e, hayata geçirmiş. dokuz hafta boyunca bu belirlenecek bin kişiden e, toplu taşıma ücreti alınmayacak. Bunun için ayrılan bütçe yaklaşık iki yüz seksen dört bin dolar civarında. Bu uygulamanın dokuz hafta sonunda e, ekonomik, sosyal ve çevresel faktörleri analiz edilecek ve e, umulan sonuçlara ulaşıldığı görülürse yaygınlaştırılacağını anlıyoruz. Eğer beklendiği gibi bir sonuç ortaya çıkmazsa da politikada revizyona gidilecek. Glasgow bu e, daha ekolojik, daha adil toplu ulaşımı sadece biletler marifetiyle de yapmıyor. Aynı zamanda bisiklet kullanımını arttırıcı çözüm önerileri de deniyor. Biliyorsunuz bisiklet kullanımının artması işte yolların güvenliğin, işaretlenmenin, buna yönelik eğitimlerle yakından bağlantılı. Bir başka boyutta bisiklet parkları. Çünkü özellikle apartmanlarda yaşayanlar için bu bisikletlerin güvenliği kullanılmadığı zamanda belli bir yerde kilitlenmesi, onların e, yukarı çıkarılmasına uğraşmaktan daha büyük önem taşıyor. Onları biliyoruz, kaldırımları işgal edebiliyor. E, o kilit mekanizmaları ki onlar da bir çözüm olmuyor. Glasgow e, cadde üstü bisiklet depolama üniteleri üreticisi Cycle Hub e, şirketiyle bir sözleşme yaparak beş yüz yeni cadde üstü bisiklet depolama ünitesini hayata geçirmiş. Böylece insanların bisiklet kullanırken yaşadığı bu güvenlik zafiyeti, bisikletleri çaldırmasının engellenmesi, daha huzurlu olması yönünde önemli bir adım. Bisiklet park yerleri ve dahası böylesine güvenlikli park yerlerinin önemini de bu vesileyle hatırlatmış olalım. Bir başka toplu taşıma biçimi, yöntemi de mikro hareketlilik. Hep konuşuyoruz. İşte scooterlarla, bisikletlerle yapılan, kiralama suretiyle yapılan mikro mobilitelerin e, dair bir araştırmaya rastladım. Bu Amerika'daki ulaşım yöneticileri, Kentsel Ulaşım Yöneticileri Uluslar, Ulusal Derneği'nin bir araştırması. iki bin yirmi üçte bu mikro mobilite uygulamalarının rekor artış e, sergilediği, çok rağbet edilir hale geldiğini ortaya koymuş. Fakat geçen Sene yapılan yüzde yirmilik zamla yarım saatlik bir sürüşün maliyetinin yaklaşık on altı dolara kadar çıktığını öğreniyoruz. Bu da diğer kamusal toplu taşıma araçlarının aksine bu paylaşımlı mikrobil, mikro, mikromobilite çözümlerinin aslında çok pahalıya geldiğini, aynı şeyin bir nokta yetmiş beş dolara mal olacak bir toplu taşıma seyahatinin e, bunun on katına mal olduğunu görüyoruz. Dahası bunların işte e, bataryası, sigortası, araç e, nakli gibi masraflarla bu maliyet hem bireysel hem de işletmeciler açısından artıyor. Yani bu çok popülerleşen mikromobilitenin de böyle bir maliyet boyutu olduğunu hatırlatalım istedik. Aynı şekilde araç paylaşımında da çok ciddi bir e, maliyet ortaya çıktığını görüyoruz. Bu kullanım yaygınlaştıkça, olanlı, olanlaştıkça e, e, bunun maliyeti de artıyor. Son zamanlarda yapılan zamlarla e, normal toplu taşımadan çok daha e, pahalıya geldiğini, evet birazcık daha bekleme sürelerinin e, arttığını görüyoruz ama maliyetler bisiklette, scooter'da olduğu gibi araç paylaşımda da çok e, pahalı hale gelmiş durumda. Yani bu mikro mobilite çözümlerini kamusal, daha sosyal bir çözüm olarak görmenin bu maliyetler ışığında pek de mümkün olmadığını altını çiziyor bu araştırmalar. Biz de onu hatırlatmış olalım ve kentlerin bu toplu ulaşımını bir süreliğine bırakıp birazcık da sanata dönelim. Özgür Mumcu'nun yeni podcast serisinin geçenlerdeki bir bölümünde konuk Görkem Kızılkayak'tı. Onunla street art'ı konuştular. Yani o street art'ın mağara resimlerinden başlayan, tren boyalarına giden isim tagleri, mesajlar gibi uygulamalarından sonra şimdi gitgide kurumsallaşması, belediyelerin resmi kültür politikalarına girmesini ayrıntılarıyla, somut olaylar, deneyimlerle konuştular. Tavsiye ediyorum. Bütün bölümleri tavsiye ediyorum ama bu kent street art bölümü özellikle önemli. Zira Toronto mesela bu e, sokak sanatında artık kültür politikalarının çok önemli bir boyutu haline getirmiş durumda. Öyle ki sırf buna ayrılmış bir portal görüyorsunuz. O sokak sanat eserlerinin kataloglandığı bir sayfa. Hepsinin sanatçısı, tarihi hakkındaki bilgiyi içeriyor. Dahası bunlar haritalandırılarak Toronto'da görebileceğiniz, gezebileceğiniz civarınızdaki e, street art eserlerini, işlerinde e, erişebiliyorsunuz. Bunun bir başka boyutu da geçenlerde yine rastladım. Stencil'ları biliyorsunuz, böyle belli bir e, şey çıkararak, maket çıkararak üzerine boya veya spreyle bir e, desen çıkarıyorsunuz, bir yazı çıkarıyorsunuz. Bu yasak çoğu yerde, işte o yüzden Bu e, street artçılar kimliklerini gizleyerek yapmak durumundalar. Bunun çok e, yasal, çok manidar bir yöntemi çıkmış. Tersine stencil, ters, ters grafiti deniyor buna. E, bu sefer zemini, duvarı boyamıyorsunuz. Tam tersine temizliyorsunuz ve o kirli ile temiz satıhlar arasındaki ton ve renk farkı sonuçta istediğiniz desenin ortaya çıkmasına e, yarıyor. Bu iş böyle yasallaşınca, önündeki hukuki engeller, cezalar kalkınca da bundan ilk istifade eden ticari işletmeler oluyor. Hemen kaldırımlara, duvarlara kendi ters grafitilerini koyarak bedavaya çok çarpıcı, ilgi çekici bir reklam mecrasına kavuşmuş oluyorlar. Bu ters grafitiyi de e, not edelim çünkü suç değil. Siz temizlik yapıyorsunuz ve onun ortadan kaldırılması için kamu yönet-, kamu görevlilerinin gelip o satığı temizlemesi gerekiyor ki aynı e, e, renkte, tonda olabilsin. Buradan da satıhların temizlenmesinden suların çekilmesine gidelim. Orhan Pamuk'un Kara kitabında bir pasaj vardır. Hatırlarsınız, o boğazın sularının çekildiğinde altından çıkacak nesneleri anlatır. Onun meğersem bir edebi pasaj olmanın ötesinde bir gerçeklikmiş. Bu, buna mudlarking, yani e, çamurda hazine arama diye çevirebiliriz belki. Böyle bir pratik varmış. Özellikle Londra'da Thames kıyılarında suların gelgitle çekilmesinden sonra insanlar dere boyuna akın edip orada çamurların arasında hem tarihi hem gündelik eşyaları arayarak, kah bunların koleksiyoneri olarak, kah da bunların satıcısı alıcısı olarak bir faaliyet haline gelmiş. Yani kimileri için bir hobi, kimileri içinse bir gelir kaynağına dönüşmüş. Öyle ki artan ilgiden dolayı e, Londra yönetimi, kent yönetimi bunu sınırlamış ve böyle bir e, çamur hazine avcılığı da ortaya çıkmış diyelim. Ve bu bahar gününde Mezitli'nin mimozalarından sevgili Ezgi ile beraber müsaadenizi isteyelim. Ben gevezelik ettim. O da bu güzelim e, sahilimizi sizlerle paylaşmış oldu. Umarız bu zor zamanlarda, e, karanlık günlerde içinizi bir nevi olsun açmış olalım. Hepinize mutlu, huzurlu günler dileyerek haftaya buluşmak üzere. Hoşça kalın.